Evet Münevver ablacığım. Biz Gülşen abla diye biliyorduk. Ama Münevver abla kimlik ismi. Nasıl buldun Refik Korkmaz eğitimlerini?
Çok güzel, çok hoşuma gitti.
Öyle mi? Neler öğrendin?
Mem memnun kaldım. Vallahi arzu ettiğim her şeyleri öğrendim.
Hı hı.
En azından ne ötesiydi?
Şiir ötesiyim.
<laughs> Şiir ötesini öğrendim. Şimdiden sonra başka bir şey demeyeceğim. Şiir ötesi diyeceğim.
Şiir ötesiyim. Peki e, eğitmeni nasıl buldun?
Evet.
Senem.
Çok güzel.
Hmm.
Çok. Çok ilgilendi benimle. Ne bileyim ben sanki daha evvelden de tanışırmışık gibi hiç yabancılık çekmedik.
Hı hı. Peki de- nasıl buldun konularımızı?
Güzel.
Daha önce hiç duymuş muydun? Hayatında böyle bir şeyler duyup öğrenmiş miydin?
Duymadım. Duymadım. Ne yalan yapayım, duymadım.